OTO Net'ten merhaba. İkinci el bir araç alacaksınız. Ekspertize götüreceksiniz vesaire. Eğer mümkünse aracı yerinde bir bakın arkadaşlar. Neden? Özellikle şimdi soğuk havalar ve motorun da soğuk olmasına dikkat edin derim. Neden soğuk olmalı? Soğukta araç çalışma sistemi, işte klima sistemi, direksiyondaki e, sorunlar, gösterge tablosundaki sorunlar o soğuk havada motor, motor soğuk olduğunda mutlaka belli olur. Ne yapıyoruz? Araca gittik, baktınız, beğendiniz. Etrafına şöyle bir baktınız, araç hoşunuza gitti. Soğuk olduğu için hemen ne yapıyoruz? E, kaputu bir açıyoruz. Kaputu açtınız, şöyle gözle bir muayene edersiniz. Bakarsınız sağda solda bir şeyler var mı? Sonra aracı çalıştırırsınız. Burada yine kaput aç. Hava soğuk, motor soğuk. Eğer eğer motorda, şöyle biraz yakın gelirse motora doğru. Eğer motorda e, rolanti dalgalanması, motor çalışırken silkeleme, çalıştıktan sonra stop etmeye yakın bir çalışma sistemi gibi bir durum varsa buna dikkat edin derim. Daha sonrası, daha sonrası aracın gösterge tablosu. Aracı çalıştırdınız. Heh, buradan başlayalım bence. Aracı çalıştırdınız. Gösterge tablosunda ışıkların e, e, çalıştırdıktan, çalıştırdıktan sonra bir süre sonra sönmesi lazım. Eğer çalışırken ekranda değişiklik oluyorsa, e, gösterge tablosundaki akü, marş gibi semboller hemen gitmiyor ve orada uzun süre kalıyorsa, devir sayacında, devir sayacında bin devirin e, üstüne çıkıyor veyahut da bu çalıştırdıktan sonraki rolanti devrinde gösterge tablosunda e, dalgalanmalar söz konusu oluyorsa, motora geldiğimizde, motora geldiğimizde motorda sallantı, e, hatta şöyle sağına soluna şöyle kulağınızla bir dinleyin. Eğer bir kayış sesi, zincir sesi, aynı zamanda çalıştırdıktan sonra bir metal, bir mekanik bir ses varsa dikkat edin. Sonrası ne yapabilirsiniz? Akü. Şey, akü demişim. Klimayı açarsınız. Klimayı açarsınız. Son kademeyi de alabilirsiniz. Klimayı açarsınız. Burada gördüğünüz gibi ufaktan bir dalgalanma oldu. Böyle sekiz yüzden dokuz yüz devire kadar çıktı ve evet, şimdi gördüğünüz gibi hafif hafif tekrar yerine geliyor. Eğer siz klimayı açtığınızda motor yüksek devre çıkıyorsa ve düşmüyorsa, motorun sesi bile değişip zorlanıyorsa muhtemelen motorun gücünde bir eksilme var, zayıflama var derim. Tabii dedik ya, araç soğuk, hava soğuk, motor soğuk. Ee, eğer E, araç soğuk bir yerdeyse şu alta eğilirsiniz arkadaşlar, altına. Altına eğilirsiniz. Yerde herhangi bir yağ, su, farklı bir e, motor bölümünden e, akma var mı? Buna dikkat edersiniz. Tırnaklarıma bakacak. Böyle. Bir de, bir de unutmadan şeyi de söyleyelim. Bir de daha sonrası direksiyonu tam sol, tam sağ yaparak direksiyon çalışma sisteminde, hidroliğinde, direksiyon pompasında bir e, şey var mı? E, sorun var mı? Bunu anlamaya çalışırsınız. Çünkü soğukken bu şeyleri, bu manevraları çok kolay yapamazsınız arkadaşlar. E, bunlar böyle... Tabii bir de atlamadan aracın çalıştırdık ya. E, geliyoruz arka tarafına, egzozuna bakıyoruz. Efendim burada beyaz böyle e, buharlı bir duman mı atıyor? Şu anda duman atmıyor bu bizimkinde. E, siyah duman mı atıyor? Ki burada yakıt karışımında, yakıt hava karışımında bir sıkıntı olduğu, enjektörlerle ilgili bir durumun söz konusu olduğunu gösterir siyah olursa. Eğer mavi atıyorsa buna dikkat etmek lazım kesinlikle. Daha sonra da e, bir sürüş yaparak aracı test edebiliriz. Şimdi tekrar baştan başlarsak. E, araca bakmaya gittik. Gittik, araç e, motor çalıştırılmamış ve soğuk. Kaputa baktınız, motora baktınız, soğuk. Çalıştırdınız. Şimdi çalıştırdığımızda ilk önce ne yapıyoruz? Gösterge tablosuna bakıyoruz. Çalıştırdıktan sonra bu ikaz uyarı lambaları e, sönüyor mu? Veyahut da bu ikaz lambalarında herhangi bir sönmeme veyahut da e, gidip gelme gibi bir durum söz konusu mu, ona bakıyoruz. Sonra hemen devir saatinde dalgalanma var mı? E, buna bakıyoruz. Gösterge tablosu bizim için önemli. Hemen geliyoruz. İkinci el alacağımız aracın hemen motoruna bakıyoruz. Burada özellikle kayış varsa kayış, triger kayışsa kayış sesi var mı? Metal sürtünme sesi var mı? Buradaki çalışma ritminde bir bozukluk var mı? Biraz böyle yaklaşarak motora, motora yaklaşarak zincir sesi gibi e, farklı sesler, yani motorun çalışması, çalışması esnasındaki e, seslerin dışında böyle ritim bozukluğu olan bir ses var mı? Metal sesi var mı? Vuruntu var mı? Buna bakıyoruz. Hemen buradan ne yapıyoruz? Aracın altına bakıyoruz. E, kuru bir yerdeyse veya farklı yerlerden şey e, burada şey olabilir. Damlamalar söz konusu olabilir. Bu da bu da size bir e, bu aracın motor durumuyla, genel durumuyla ilgili bir e, veri olabilir. Sonrası geliyoruz içeri tekrar aracın klimasını klimasını açıyoruz. Klimasını açıyoruz. Klima devreye girdi. Son sistemi aldık. Ne yaptık? Burada bizim devir saatimizde çok küçük bir yükselme oldu. Ve daha sonrası da tekrar başlangıç devrine geri düşüyor. Eğer burada yükseliyorsa, de, yani devir göstergesi, devir saati yükseliyorsa motorun gücünden çaldığını gösterir. Hatta motorun biraz zayıf olduğunu da buradan anlayabilirsiniz. Daha sonrası direksiyon kontrolü. Direksiyonu tam sağ, tam tur sol yapıyoruz. Herhangi bir olumsuz ses geliyor mu? Ee, burada e, Direksiyon e, sağa ve sola dönerken mi kalıyor, ağır mı, ağır mı kalıyor? Ki bu direksiyon hidroliğinden olabilir, direksiyon pompasında bir sorun olabilir. Bu da size bir göstergedir arkadaşlar. Daha sonrası, daha sonrası aracın biraz önce söylediğim gibi geliyorsunuz arka tarafına, egzozuna bakıyorsunuz. Burada e, bu egzozdan çıkan duman da sizin için bir veri olabilir. Ne demiştik? Motor soğuk. E, ilk, ilk motor soğukken ilk tespitlerimizi bu şekilde yapıyoruz. Sonra soğukken, araç soğukken tekrar direksiyona geçiyoruz. Alacağımız kişiden izin alıp çok kısa bir sürüş yapıyoruz. Burada sürüş yaparken arkadaşlar, eğer manuel, manuel bir araçsa debriyaj ve vites geçişlerine dikkat edersiniz. L P G'li bir araçsa ani hızlanma, şey, gaz tepkilerine bakarsınız. E, gaz tepkilerinde herhangi bir dalgalanma var mı dikkat edersiniz. Motor soğukken, araç soğukken birçok birçok veriyi kullanım esnasında size e, verebilir. İşte amortisörlerinde e, bir problem varsa, çalışma sisteminde, amortisör çalışma sisteminde bir sıkıntı varsa size bunu size gösterebilir. Aynı zamanda gaz tepkileri, e, gaza bastığınızda hızlanma ve e, özellikle fren fren performansını, yol tutuş ve sürüş dinamiklerini de kısmen sürüş esna, sürüş esnasında bu verilere bakabilirsiniz. Daha sonrası da araç kafanıza yattıysa e, ve uygun olduğunu düşünüyorsanız ekspertize aracı götürebilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi araç alacakken al, almadan araç bak aracı bakmaya gittiniz. Araç size gelmedi. Siz araca gittiniz. Burada mutlaka hani soğuk olursa, özellikle soğuk olursa yine bu dediklerimi biraz önce yaptığımız işlemleri siz tekrar e, bu sıcak olan motorla yapabilirsiniz ama ağırlıklı eğer aracı böyle soğuk çalışmamış bir durumda yakalamışsanız bu veriler e, sizin için gösterge olabilir. Buna göre de kararınızı verir. Aracı alıp almamaya, ekspertize götürüp götürmemeye karar verebilirsiniz. Videoyu beğenirseniz abone olmanız ricamdır. E, beğenmezseniz de canınız sağ olsun. Herkese sağlıklı, güvenli sürüşler. Hoşça kalın arkadaşlar.